Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd eder, onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz'e de selam ve dua ederiz. İnşallah bugünkü sohbetimizde haram nedir? Haramı belirleme yetkisi kime aittir? Bu konuyu anlamaya ve anlatmaya gayret edeceğim. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Okuyacağımız ayet Nahl suresinin yüz on altıncı ayetidir. Rabbimiz bu ayette mealen şöyle buyuruyor. Dillerinizin uydurduğu veya vasıflandırdığı yalanlara dayanarak öyle rastgele bu helaldir ve bu haramdır demeyin. Böyle yaparsanız veya böyle konuşursanız kendi uydurduğunuz yalanları Allah'a isnat etmiş, Allah adına yalan uydurmuş olursunuz. Allah'a iftira atmış olursunuz. Şüphesiz ki Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa eremezler. Evet, kısaca mealini bu şekilde verdiğimiz ayetten de anlaşılacağı gibi Allah'a iftira atmak büyük günahlardandır. Dinde helal ve haram konusunda gelişi güzel, akla geldiği gibi bir konuşma yapılamaz. Veya bu konuda fetva verilemez, görüş beyan edilemez. Ne yapılır? Yapılacak şey şudur ki, Kur'an'a dayanarak delilleriyle beraber şu haramdır veya şu helaldir denilebilir. Bu ayette olduğu gibi. En'am suresinin yüz kırk beşinci ayetinde de Rabbimiz e, Hazreti Peygamber'e gıda konusundaki haram yiyeceklerin e, neler olduğunu Kur'an'da araması gerektiği belirtilmektedir. Çünkü helal ve haram kavramları din alanını ilgilendirmektedir. Ve bunların belirleyicisi de dinin sahibi olan Allah'tır. Onun bildirmesi olmadan Hazreti Peygamber bu konuda herhangi bir beyanda bulunamaz. Buradan biz şunu anlıyoruz ki helal ve haram konusunda e, görüş beyan ederken Kur'an'ın gerçeklerini söylemek gerekir. Dini bilgiye sahip olmayan insanlar bu konuda söz sahibi değillerdir.
Özellikle ilahi vahiy bilgisini bilmeden ne yapılamaz? E, fetva verilemez ve görüş beyan edilemez. Birilerinin menfaatine, dostluğuna, e, malına, makamına, e, şöhretine ve zenginliğine aldanarak yanlış fetva vermek çok ciddi boyutlarda büyük bir günahtır. Evet, aksi takdirde ne yapmış oluruz? Allah'a iftira etmiş oluruz. Allah'a karşı yalan uydurmaktan, iftira etmekten daha büyük bir günah olur mu? Elbette ki olmaz. Yüce Allah bunu zulmün en büyüğü olarak kabul etmiş ve böyle vasıflandırmıştır. İnsanları kandırmak için Allah'tan olmayan bir hükmün Allah'tan olduğunu söylemek bizi sadece imandan uzaklaştırır. Din ve ahlaki alanda neyin doğru, neyin yanlış, neyin iyi, ondan sonra neyin kötü, neyin hak, neyin batıl, neyin faydalı, neyin zararlı olduğu konusunda keyfi hükümler vermek kimsenin harcı değildir, haddi de değildir. Bu konuda fetva verenler ne yapmış olur? Şeytanın etkisi altına girmiş ve şeytanın çağrısına uymuş olurlar. Sonuç olarak diyebiliriz ki haram dini bir kavramdır. Bunu tespit ve tayin etme yetkisi sadece ve sadece dinin sahibi olan Allah'a aittir. Bu konuda Hazreti Peygamber de dahil insanların herhangi bir yetkisi yoktur. Hazreti Peygamber'in bu konudaki sözleri ve beyanatları, açıklamaları Allah'ın koymuş olduğu hükmü anlatmaktan, açıklamaktan ve öğretmekten ibarettir. Evet, Rabbim bizleri o peygamberin doğru yolunda yürüyenlerden ve salih olanlardan eylesin.